Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, mükemmel çiftimizin çok romantik görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için harika fotoğraflar paylaşmaktayız. Birbirinden güzel görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler için HanKer çiftinden gelen mükemmel kareleri paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntüler her zamanki gibi göz okşamaya devam ediyor. HanKer çiftinin birbirinden muhteşem görüntüleri herkesi hayran bırakmayı başarıyor ve çok güzel görüntülerle kamera arkası ve setten gelen çok güzel görüntüler herkesi aklını başından alıyor. Evet arkadaşlar, dizi çiftimizin, yakışan çiftimizin her gün yepyeni görüntülerini ben de sizler için paylaşmaktayım. Her zamanki gibi bir numara oyuncular sizlerle.